Evet, merhaba. Tekrar bir videodayız. Bugün yine ofisteyim. Cumartesi bugün ama biraz işlerim var. Hem de gelmişken dedim kısa bir video çekeyim. Seviyorum ben bu işi ha. <laughs> Yeşim de yanımda. O da işte arada konuşursa kusuruna bakmayın, biliyorsunuz o demans hastası. Bazen unutup konuşuyor öyle. İşte onun yanından ayırmıyorum yani. O benim için, benim kıymetlim biliyorsunuz. O benim kıymetlim. 30 yıllık eşim. Neyse, dün evvelsi gün işte ne zaman çektiysem o videoyu ben öyle onu zart diye bıraktım. Sinirlendim çünkü yani. Aklıma geldikçe de hala sinirleniyorum. Bir sürü video çektim de hepsini sildim. Hep içinde küfür etmişim. Lan dedim şimdi başımızı da belaya sokmayalım. Onun için yayınlamıyorum. Yüklediğim bir videoyu da sildim ha. <laughs> Baktım ki içinde ben dümdüz gidiyorum. Lan böyle video mu olur dedim. Sonra sildim. <clears throat> Çünkü bizim bu millette iş yok, iş. Çok yaşa hayatım. Bizim bu millette iş yok. Millet de zaten yanlış bir tabir yani. Yanlış bir tabir. Millet olabilmek için bizim daha 10 fırın ekmek yememiz lazım kardeşim. Bizde hamaset edebiyatı baskın bir kültür olarak görünüyor. Hamaset. Hamaset. Biz şöyle bir milletiz. Asarız, keseriz. Dünyanın en kahraman milletiyiz. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz. 5000 yıllık devlet geleneğimiz var. Nerede lan senin 5000 yıllık devlet geleneğin? Hani nerede? 5000 yıllık devlet geleneği olan bir köklü ulus, kadim bir uygarlık. Böyle sümüklülerin, dinci şarlatanların 10 sene içinde yok edebileceği bir devlet olabilir mi ya? 10 sene bile olmadı. O 5000 yıllık devlet diye böğürenlerin bahsettiği bu devlet yok oldu, yok. Her türlü kurum var, içi boş. Adam içini boşalttı. Ordu bile yok ya. Ordu da kalmadı artık. Bitti. Tarikatların cirit attığı bir kurum haline geldi ordu. Orada askerlik yapmış biri olarak subayım ben. Yedek subayım. Askerlik yaptım ben. Ordunun nasıl bir kurumsal yapısı olduğunu, hiyerarşik düzeninin nasıl olduğunu çok iyi bilirim. O orduyu bugün mahvettiler. Polis teşkilatını mahvettiler. Hukuku mahvettiler. Hukuk diye bir şey kalmadı ya. Özal döneminde birkaç olay oldu böyle. Anayasayı bir kere delmekte bir şey olmaz filan demişti. Herkes ayağa kalktı. Hukuku guguk yaptınız. Lan bugün o guguk bile yok. Guguk, gugu arıyoruz. Gugu. O gugu'u bugün arıyoruz.
Guguk, guguk bile kalmadı. Şimdi sen bu durumdasın. Diyorsun ki Türk milleti şöyledir, böyledir. İşte Atatürk biraz uğraşmış. Ömrü vefa etmemiş. Ömrü vefa etseydi, Atatürk istediklerini yapabilseydi gerçekten bu topraklarda yaşayan bu ahaliden harika bir ulus oluşturabilirdi. Türk budunu, hakikaten Türk budunu olabilirdi. Olmadı kardeşim, olamadı. Olamadı. Daha adam ölmeden önce, Atatürk ölmeden önce zaten onun aleyhine çalışanlar saman altından su yürütmeye başlamışlardı. Hani İnönü şöyle, İnönü'yü çok severim ama İnönü de bunlara biraz yolunu açtı yani. Yolunu açtı. Daha Atatürk öldü, onun yanından def ettiği adamları hemen yanına çağırdı. Efendim küslük olmasın da bilmem ne olmasın da. Yani yapılacak iş mi bu? Çok erken geçtiler çok partili döneme. Yani daha bu 2-3 nesil geçip ondan sonra o köy enstitülerinin filan ya da eğitim sisteminin iyice kökleşmesi lazımdı. Birkaç nesil, iki nesil en azından bu eğitim sisteminden geçmesi lazımdı. Köy enstitülerini kaldırdın lan, sen hiçbir şey demedin. Ezanı diyorlar işte efendim Türkçe okutuyorlardı. Arapçaya geçtik. Geçilmedi aslında. Bakın kanundaki maddeye bir daha eklendi. Arapça da okunabilir. Yani şu anda isteseniz herhangi bir şeyde camide Türkçe ezan okuyabilirsiniz. Türkçe ezanın yanında Arapça da okunabilir. Gidin bakın. Demokrat Parti'nin getirdiği kanuna hiç kimse bir şey demedi. Yani Atatürk'ün ölmesini bekliyorlarmış. Ölür ölmez adamın aleyhine onun başlattığı her şeyi durdurdukları gibi bir de geriye döndürdüler. Yani bu toplum var ya, başına gelen her şeyi hak ediyor kardeşim. Hak ediyor. Hak ediyor. Bu toplumla hiçbir şey. Geçen gün bir yazı okudum. Artık o kadar bıkmış ki onu yazan kimse. <clears throat> Diyor ki sen istediğin kadar uğraş diyor kardeşim. Yırtın diyor. Eğer bir toplum ileriye gitmek istemiyorsa, bokun içinde yaşamak istiyorsa onu sen oradan kurtaramazsın diyor. Ne yaparsan yap diyor. Doğru. Doğru kardeşim. Ne yaparsan yap. Arap'ın iki yüzlülüğü, riyakarlığı, sinsiliği, yalancılığı kanımıza işledi bizim de ya bu din yüzünden.
Bizim kanımıza işledi bu Arap'ın pisliği. Ne? Din kardeşimiz diye. Lan din ayrı bir olay. Sen dinle Arap'ın kendi yaşam felsefesinin, yaşam tarzının, kültürünün ne ilgisi var ya? Bizde ne oldu biliyor musun? Arap'ın feracesi, takkesi, külahı, adetleri de dinleştirildi. Araplar kutsal bir ırk haline getirdi. Osmanlı dönemine bir bakın. Ondan kalan biz Osmanlı'nın bakiyesiyiz ya. Osmanlı'yı biz 1923'te yok etmedik. Tarihin derinliklerine gömmedik. Biz Osmanlıyız. Osmanlı toplumuyuz biz yani. Biz Osmanlı toplumuyuz. Onun devamıyız yani. Aynı kurumları aldık, devam ettiriyoruz yani. Yeni, yeni inşa edilenler de oldu ama ana yapı Osmanlı. Şimdi sen ne yaptın? Osmanlı ne diyordu? Etrakı bir idrak. Ne demek o? Türkler için söylüyor bunu. Etrak bir idrak. İdrak yoksunu Türkler. İşte bunu yumuşatmak için bir kısım yalamalar, yandaşlar efendim işte onlar isyan edenlermiş de şuymuş buymuş işte. Lan hepsini kestiniz, doğradınız be. Yavuz Sultan Selim'den başladınız. O Yeseviyat'tan koptuğunuz an, Yeseviyattır aslında Kayı boyunun ana dini anlayışı Yeseviyat'tan gelir. Yani Alevi Bektaşi kültürüdür. Sen Yavuz döneminde bunu terk ettin. Muaviye'nin Emevi anlayışı olan Sünni Selefi bir anlayışa döndün. Sen asıl ana yapını terk ettin. Dini anlayışını terk ettin. Bilime kapattın, yeniliğe kapattın, çağdaşlığa kapattın bu toplumu. Ya düşünsenize, Türkiye'de kurulan, yani daha doğrusu Osmanlı'nın kurduğu zorluklarla kurduğu, Takiyüddin Efendi'nin kurduğu rasathaneyi efendim borularla alttan meleklerin bacaklarını dikizlemek günahtır diyen bir geri zekalı, bir şarlatan, aptal Şeyhülislam'ın lafıyla padişah kapatmak ve zorunda kalıyor. Ve bir rivayete göre, bunu bilemiyorum doğru mu değil mi, denizden top atışlarıyla yıkıyorlar rasathaneyi ya. Biz böyle bir geri zekalı toplumuz ya. Geri zekalılıkta çığır açmışız. Çığır. Hala Osmanlı şöyle, Osmanlı böyle. Al Osmanlı'yı bir tarafına sok. O Osmanlı'yı tabii. Bu toplarla rasathane yıkan geri zekalıları al. Ne yaparsan yap. Al ne yaparsan yap.
O yüzden hamaset edebiyatından bizim kendimizi bir an önce sıyırmamız lazım. Sıyırmamız. Hamaset, çünkü bizi batıran bu hamaset. Biz şöyleyiz, biz böyleyiz, biz asarız, keseriz. Hiçbir şey yapamazsın işte. Yunanistan geldi kardeşim, senin 20 adana çöreklendi. Ne yapabiliyorsun? Hadi bana söyle. Ulan bir üzerinde ot bitmeyen kayalık için, Kardak kayalığı için Türkiye savaş açıyordu be. Sen benim kaya, orası benim toprağım, çakıl taşını veremem diye. Ne oldu şimdi? 19 mu 20 mi kaç? 18 adı diyorlar en son. Şimdi 20'ye çıkardılar. 20 adamızı diyor biz Yunanistan geldi bayrak çekti. Hep de koca koca adalar, öyle küçücük taşlık maçlık kayalık değil yani. Değil yani. O yüzden ben şunu demek istiyorum. <clears throat> Türk milletinin millet olabilmesi artık zor görünüyor. Çünkü aramızdaki tüm farklılıklar, farklılaşmalar kaşına, kaşına, kaşına derin uçurumlara dönüştü. Farklılıklar aslında bir toplumun şeyidir, mozaik derler ya. Ben o mozaik, kimisi çok kızıyor. Ben mozaik lafını çok seviyorum. Tabii ki bir yeknesak, ta Edirne'den Hakkari'ye yeknesak tek bir toplum olamayız yani. Böyle mümkün değil zaten. Şimdi Rusya daha bizim belki 50 katımız, 100 katımız büyük bir <clears throat> devlet. Orada yaşayan toplum, Rus toplumu, Rus milleti yeknesak bir toplum mu? Yo. Yo. Kalk şeyden başla, Avrupa'dan Kamçatka Yarımadası'na kadar devasa bir ülke. Bin çeşit millet var. Ama hepsi bir arada yaşıyor. Bak bir sorun çıkıyor mu? Onların da farklılıkları var. Hani Amerika Birleşik Devletleri. Onların da Amerika, bak düşünün ya. 5000 yıllık devlet geleneğim var diyorsun. 10 senede sümüklü tarikat liderleri geldi senin ülkendeki bütün kurumların içine etti. Gıkını çıkaramadın. O kadar zayıf yapılardanmış ki bunlar böyle iskambil kağıdı yapılarmış ki hemen çöktü. Şöyle bir rüzgarla hepsi yıkıldı gitti. Çünkü 5000 yıllık devlet geleneği falan yok senin. Hepsi fasarya. Öyle bir geleneğin olsaydı bu devleti koruyan güçler olurdu. Bunlara müsaade etmezdi. Ne oldu? Yok çünkü öyle bir şey. Yok. İşte herkes cebini doldurma telaşında. Çünkü bizde bireysellik vardır. Bireyselizdir biz. Ne diyorlar? Her koyun kendi bacağından asılır. Bu ne demektir? Ben gemimi kurtarayım da bu tarafta devlet yok olmuş. Yönetimi şeriata dönmüş. Umuru olmaz adamın. Kendine iğne batana kadar, battığı anda ciyak ciyak cırlar. Para yok, yandık, bittik, siftah yapmadık. Yapmazsın tabii. Yanındaki komşun siftah yapmazken onu umurun değildi.
Çünkü ucu sana dokunmuyordu. Senin de siftah yapamadığın günler gelince ciyaklamaya başladı. Onun siftah yapamadığı gün sen onun derdini paylaşabilseydin, bir de Müslümanım diye geçiniriz. Onun derdini paylaşabilseydin, işte o onunkini, o onunkini, o onunkini paylaşabilir, o zaman bir millet olurduk. Millet bilinci budur. Ulus bilinci. Yok ki bizde öyle bir şey ya. Orada garibanlar grev yaparlar. Belediye bunları atmış işten. Hiç kimsenin umuru olmaz. O da o 50 kişi kendi kendine bağırır durur. Polis de gelir bunların analarını, avratlarını gebertir, dayaktan öldürür. Ya yazar, bağırır, çağırır. Hiçbir şey olmaz. Çünkü buradaki diyelim Petlas işçileri o anda iyidir durumu. Hiç umursamazlar onu. Umurları olmaz, umurları. Umurları olmaz. Farkında bile olmazlar. Ruhları duymaz. Ne zaman ki kendilerine üvendirenin ucu değer, ondan sonra cırlamaya, bağırmaya, böğürmeye, anırmaya başlarlar. Sen oradaki arkadaşların grev yaparken gidip yanında dursana, desteklesene. Az korkar, aman der lan beni bunlarla görmesinler, işimden olurum. Bireyselizdir biz, bireysel. Her şeyimiz bireyseldir arkadaşlar. Beğenmediğin o Amerika Birleşik Devletleri. Lan 1700'lü yıllarda Avrupa'nın biraz da uzak doğunun hırsızının, uğursuzunun oluşturduğu bir devlet o be. Hırsız, uğursuz adamlardan oluşmuş. Dünyanın şimdi en büyük, en önemli demokrasisine sahipler ya. 5000 yıllık gibi. Ulan hadi şimdi küfür edeceğim. Hadi 14 dakika oldu arkadaşlar. Böyle böyle devam edeceğiz.